Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bed Wars oynuyoruz. Evet abi, uzun zamandan sonra yeniden geldim. İnşallah bu el güzelce olacak. E, güzelce win alacağım. Ee, bu arada G P S, e, M C ya da şeyi kapatmayı unutmuşum. Neyse olsun. Şey abi, şey yaptım ben. Kulaklık şeyini, başka kulaklığı aldım. Yani şu an bilgisayarın pervane sesi falan vesaire gelebiliyor size. Hani onu yapabileceğim bir şey yok. Şu anlık kulaklığı aldım, üşendim. Başka kulaklık taktım. Bu arada yanımızdaki adam ee, yok. Güzel abi. Kırmızı var. Kırmızıyla bağlantılıyız abi. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Ee, büyük ihtimal yan taraf e, şu an hayvan gibi loot'u vardır. Şöyle rushlayalım oraya doğru. Ee, burada şu mouse sesini de yapacağımız hiçbir şey yok. Yenileceksiniz maalesef. Bu aralar F P S'im bayağı düzeldi ya. Şöyle rushlayalım. Ee, buradan sonra direkt ortaya gideceğim abi. Tamam. Bundan sonra direkt ortaya gidip elmas kasılacağım. Aa, elmaslar yan tarafta. İyi abi olsun. Zümrüt kasılacağım. Mavi atar gider yapıyor lan <laughs> kırmızıyı. Şu an ben ne oluyor çok çözemedim ama. Şimdi şu zümrütleri toplayacağım, sonra base'e kaçacağım. iki iki e, toplayan gelmemiş. Tamam güzel. Şey yapacağım abi. Direkt set olacağım. iki dört tamam abi. Böyle texture pack de indireceğim en yakında inşallah. Burada artık hani okullar açılıyor malum. Her gün aktif olmayacağım yine. Hani böyle arada bir sıkılırım da atarım belki video. Şuraya doğru gidelim. Tamam abi, sekiz e, e, zümrüt idealdir, ideal evet. E, büyük ihtimalle e, şu iki elması da saklayacağım. Şey abi, elmaslar kenarda olması bence birazcık saçma olmuş ama neyse, sorgulamıyorum. E, mavi şeye elemiş, helal. Şunu şöyle yapıyorum. Şu iki zümrütü sakla abi. Şöyle bir demir kılıç alabildiğim kadar blok. Yan tarafa gideceğim. Burada bize birisi gelip beni kırabilir. Neyse, problem olmasa gerek. Zaten oyunda üç kişi vesaire vesaire kalmış. Ee, mavi bu tarafa yol yapıyor. Ben en iyisi kendi base'ime döneyim burada. Sharpness falan açmam lazım. Şöyle acaba yol yaparken mi öldü? Evet. Bana doğru yol yapıyormuş. Ee, şuradaki elmasa hemen yol yapacağım. Şu Şu anlık diamond setim olduğu için kendime pek güvenmiyorum yine. Adam güzel combo atarsa diamond set olmam bile hiçbir şey değiştirmeyecektir. Bu arada turuncu buraya yol yapması kötü olmuş. Yani şu an kırılmış da şey e, o kadar diamond birikeceğini zannetmiyorum. Düşündüğüm gibi bir sharpness açtıktan sonra başka bir şey açamayacağım. O yüzden koruma fırın yapacağım. Şöyle dediğimi yapalım. Koruma, bir de şöyle bir yavaş madenci yorgunluğu. Ee, yay alsam mı lan acaba? Öyle bir puşluk yapsam mı bilemedim. Şey aslında burada direkt e, mavi bana yakın. Maviye doğru gitmek isterim ya. Ama mavi öldü. Hmm. Ma mavi yan komşunun beyiymiş. Tamam abi. Ayaz öldü. Bunlar ne yapıyor oğlum? Ben bir de ortaya gidip şey yapacağım. Kırılırsak kırılalım, geçmiş olsun ya diyeceğim bir şey yok. Ee, zırt pırt elmasa gidip gelmem lazım hani gelişmek açısından. Aa, yine iki elmas, iki elmas, sekiz elmas. Bir elmas kılıç da alırım, bir ender pearl de alırım. O son iki zümrütü de saklarım büyük ihtimalle. Çünkü e, şey yapacağım. Hmm, hani kırdı, kırıldıkları zaman adamların base'ine gidip beleşe konacağım. Şey abi burada hiç kill almamışım lan. Yanındaki adamla bir fight atmak nasip olmadı. Adam direkt çıkmış oyunda. Ayıp be. <laughs> Ben fırsattan istifade bu oraya gittiği zaman ben şu turkuazı bir uçurayım, mavi bir uçurayım ya. Vallahi şuraya doğru gidelim. Ee, şimdi bir diamond kılıç, bir ender pearl, tamam, başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ee, bir sharpness açamadık ama yapacağım bir şey yok. Ee, Ayaz bayağı iyi oynuyor ya. Helal olsun adama. Aa, mal gibi düştüm lan. Ana, malım harbi malım lan. Neyse abi, o, yapacak bir şey yok. Nasıl düştüm bilmiyorum. Ee, dur, son takım kaldı. Şey yapacağım ha. Bir de Ender Pearl alsam mı ya? Yok abi, Ender Pearl almayacağım. Mavi yakın bana. Maviye gideceğim orada. Maviye kırdıktan sonra pusulayı takip edeceğim. Ma harbiden hayatımın mal gibi düşüşüydü ya. Orada adam gibi tam yol yapsaydım Ender Pearl de gitti. Adam öldü, büyük ihtimalle base'ine geldiğimi fark etti. Attı kendini aşağı. Abi buradan bir sharpness olurum herhalde.
Tamam abi, gördük adamı. Şu son şeyi de at. Çift bastım. Ne yapacak? Buradan bana mı gidecek? Tamam abi gel. Şöyle yapalım. Kim kimi kırarsa taktiği. Tamam sen bana e, ben <laughs> kolayca kendime gideceğim için abi. Ya da bir güzel bir taktik yapacağım. Tamam abi. İstese de gelsin kıramaz beni. Şöyle yapalım. Bana gelmiyor lan. Galiba. Şöyle. Tamam. Ee, yan mıydım? Evet. Kır. Tamamdır. G G. Kolay da oyun. <laughs> Beleşe win aldım daha doğrusu. Hemen ikinci parta geçelim. Bu arada yine galiba aynı taktik olacak ya. Ee, böyle bir el kazanıp bir el kaybedeceğim eskisi gibi. Aa bu ne haritası? Ben böyle kırmızıymışım. Aa bu az önceki elediğim eleman değil mi lan? Hiç ismini de hatırlamıyorum. Ha evet, az önceki elediğim eleman. Beni eleyebilir. Ona göre dikkatli olmam lazım. Hadi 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 hadi. E Aa eksi bir milse diyormuş şurada koskocaman. Ben de diyorum ki he, niye şey çıkmıyor? Abi dur, internet lagına gittim ben ya. Bu Türk Telekom niye böyle abi? Hani bir bakıyorum oyun oynayacağım. Oyun oynayacağım sırada internet kesilip gidiyor. Galiba tek şey olacak. Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna gelelim. Bunu yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Bu yani internetimi görüyorsunuz. Yapacak hiçbir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.